Sonic evreni ya da oyun serisi ne yazık ki bugüne kadar biz Türklere pek hitap eden bir yapım olmadı. Bunun birçok sebebi olabilir. Ancak bana göre en büyük neden ülkemizde platform oyunlarına tutkuyla yaklaşan geniş bir oyuncu kitlesinin olmaması. İşin ilginç yanı Sonic'in çizgi filmlerine geldiğimizde durum biraz farklı. Ülkemizde Sonic'in neredeyse tüm çizgi dizileri Türkçe olarak yayımlandı. Mesela Jetix'te yayımlanan Sonic X, Cine beşte yayımlanan Sonic Underground ve yine Cine beşte yayımlanan izlediğimiz Kirpi Sonic bin dokuz yüz doksan üç serisi, daha güncel olarak ise Minika'da yayımlanan Sonic Boom ve Netflix'te iki bin yirmi ikide başlayan, halen devam eden Sonic Prime serisi var. Bu seriler arasında özellikle Sonic Prime şu anda bir yetişkinin bile keyifle izleyebileceği eğlenceli bir yapım diyebilirim. Çocukken Sonic'in bu kadar popüler olabileceğini hayal bile edemezdim. Ama bugün geldiğimiz noktada Sonic karakteri adeta altın çağını yaşıyor. iki bin yirmiden itibaren tam tamına üç Sonic filmi yayımlandı. Bu filmler pek çok eleştirmenin olumlu yorumlarını aldı ve başarılı bir aile serisi haline geldi. Tamam, benim gibi büyük bir Sonic hayranının beklentilerini tam olarak karşılayamamış olabilirler. Ama ailecek izlenebilecek eğlenceli yapımlar olduklarını da kabul etmek gerek. Tabii benim için Sonic sadece çizgi filmlerle ya da filmlerle sınırlı değil. Bugüne kadar Sonic Adventure, Sonic Rivals, Sonic Riders, Sonic Racing, Sonic Heroes, Sonic Generations, Sonic Forces, Sonic Colors ve Sonic Frontiers gibi oyunların hepsini büyük bir zevkle oynayıp bitirdim. Evet, yanlış duymadınız. En kötülerini bile bitirdim. Çünkü ben büyük bir Sonic hayranıyım. iki bin yirmi dördün sonlarına geldiğimiz şu günlerde henüz deneyimleme fırsatı bulamasam da Sonic X Shadow Generations yüksek Metacritic skorlarıyla dikkat çekerek oyuncuların büyük beğenisini topladı. Ancak bugünkü videomuzun konusu benim Nintendo Switch üzerinden yeni bitirdiğim ve hakkında çok şey söylemek istediğim bir oyun: Sonic Frontiers. Nedir bu Sonic Frontiers? Nasıl bir oyundur? Kardeşim ben Sonic Monic bilmem ama bu aralar oynayacak oyun arıyorum. Sarar mı ya bu oyun beni? Evet, evet kardeşim. Seni de sarar, beni de sarar, babanı bile sarar bu oyun. Şimdi bu cümlenin üzerine beklentilerinizi arşa çıkarmayın. Açık açık söyleyeyim. Sonic Frontiers bana göre bu zamana kadar oynadığım en iyi Sonic oyunlarından biri. Hatta belki de en iyisi bile olabilir. Fakat bu oyun yalnızca iyi bir oyun. Öyle süper ötesi bir beklentiye girmenizi kesinlikle istemem.
Açıkçası ben Sonic Frontiers'a on üzerinden en fazla sekiz puan verebilirim. Mükemmel bir oyun değil. Eksiklikleri elbet var. Fakat zaten biz de bu videomuzda artısıyla eksisiyle bu oyun üzerine konuşacağız. Sonic Frontiers birçok oyun formülünü kendi platform öğeleri ve karakterleriyle birleştirerek benzersiz bir deneyim çıkarmış. İnanmayacaksınız ama bu oyun Sonic, Legend of the Zelda ve Elden Ring karışımı enteresan bir oyun. Tabii ki bu oyunlar kadar geniş çaplı bir yapıya sahip olmasa dahi bu oyunlardan çok yüksek oranda esinlendiği apaçık gözlemlenebilmekte. Kısaca oyunun formülünden bahsetmek gerekirse hatırı sayılır dramatik tatlı bir hikayeye sahip. Fakat öyle olağanüstü, adeta bir Christopher Nolan filmi tarzında bir şey değil tabii ki. Bunun dışında oyunda gezebilecek, keşfedebilecek, komple platform öğeleriyle dolu güzel grafikli bir açık dünya mevcut. Oyunda beş adet harita bulunuyor. Bu haritalarda keşif yaparken hız, saldırı gücü, savunma dayanıklılığı ve yüzük seviyelerinizi arttıracak materyaller topluyorsunuz. İnanmayacaksınız fakat bir Sonic oyununda olmasını beklediğiniz en son şey diyebileceğimiz bir yetenek ağacı bile mevcut. Bu yeteneklerle kombolar yapıp düşmanlarınızı bir güzel pataklayabiliyorsunuz. Bu haritaların içerisinde mini bosslar ve her haritadaki görevleri bitirmenizin sonunda bir ana boss bulunmakta. Fakat eğer hız ve saldırı gücü gibi becerilerinizi yeterince geliştirmeden bu bosslarla savaşmak isterseniz oldukça zorlanabilirsiniz. E bildiğin Sonic karakterlerine sahip Elden Ring bu dediğinizi duyar gibiyim. Yok yok, merak etmeyin. Elden Ring zorluğuna yakın bile değil. Hatta bu tür Souls oyunlarını deneyimlemiş biriyseniz bu oyunu zor modda oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü ben pek bir zorlandığımı söyleyemem. Ama benim Sonic oyunlarında zaten aradığım bir numaralı öncelik hiçbir zaman zorluğu olmadı ki. Bu sebeple bugüne kadar yapılmış en kapsamlı Sonic oyunu olduğunu düşündüğüm bu oyunu oynarken ben bu çeşitliliğe bayıldım. Peki bu açık dünyada neler var? Nelerle dolu? Biraz da aklınızdaki bu soruları giderelim. Öncelikle bu açık dünya formülünün yanında her haritada yaklaşık on tane kadar siber uzay görevi mevcut. Bu görevlerde iki boyutlu ve üç boyutlu olarak bildiğimiz Sonic formülündeki platform temalı bölümler bulunmakta. Benim için oyunun en zevkli kısımlarından biri bu bölümlerde diyebilirim. Çünkü bölüm tasarımları ve bölümlerdeki bu akıcılık gerçekten benzersiz. İlk başlarda kontrol şemasına alışmamız biraz sürebilir. Fakat bunun üstesinden çok kısa sürede geleceksinizdir. Ardından bu siber uzay bölümlerindeki akıcılık sizi inanılmaz bir şekilde tatmin edecek. Oyunun en başarılı bulduğum diğer bir kısmı ise müzikler. Evet arkadaşlar, bir platform ve açık dünya oyununun olmazsa olmazlarından birisi de sizi gerçeklikten koparan müziklerdir. Sonic Frontiers'ın inanılmaz başarılı bir müzik listesi var diyebilirim. Fakat bazı kişiler için sinir bozucu olabilecekken Bazılarını ise mutlu edebilecek bir formül ile bu müziklere erişebiliyorsunuz. Evet sevgili dostlar, tam olarak düşündüğünüz gibi bu müziklerden bazılarını dinleyebilmek için açık dünyada bu müzikleri toplanabilir bir materyal gibi toplamanız gerekiyor. Benim aslında hoşuma giden bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu müzikler içerisinde bugüne kadarki neredeyse tüm Sonic oyunlarının ikonik müzikleri mevcut. Benim favorilerimden olan His World E üç versiyonunu bir şekilde bulmanızı ve dinlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tüm oyunu gerçekten o müzikle oynayabilirim. Açık dünyaya geri dönecek olursak bu harita bizlere birçok oyunda olduğu gibi kapalı bir şekilde geliyor. Yani oyunu durdurup haritaya bakmak istediğinizde haritayı ve içerisindeki içeriklerin tamamını direkt olarak göremiyorsunuz. Haritayı bölge bölge açmanız için gerekli bazı puzzle'lar var. İçlerinde zorlayıcı bazı puzzle'lar bulunsa da ilk iki haritadaki puzzle'lar açıkçası üç yaşındaki bir çocuğun bile yapabileceği bir düzeyde diyebilirim. Sırf ekstra zaman geçirmek için konulmuş gereksiz bulmacalar bence bunlar. Ama daha önce bahsettiğim gibi neredeyse çoğu açık dünya oyununun uyguladığı bir formül bu. Bu sebeple bunun üstüne çok durmayacağım. Açık dünyada en çok yaptığınız şey ise arkadaşlarınıza ait hafıza parçalarını toplamak. Bu hafıza parçalarını gerekli platform zorluklarını geçerek toplayabiliyorsunuz. Hikayenin gidişatı için gerekli olan zorunlu bir görev diyebilirim. Benim oyun üzerinde hiç fark etmeden saatlerimi geçirmeme sebep olan da tam olarak bu hafıza parçaları aslında. Sakın beni yanlış anlamayın. Zorluğundan ya da sıkıcılığından kesinlikle değil. Aslında tam aksine. Bu hafıza parçalarına erişebildiğiniz platformları aşması o kadar zevkli ki saatlerinizi hiç fark etmeden harcayabiliyorsunuz. Elbette bu formül sık sık tekrar ettiği için belki de bazılarınızı sıkabilir. Fakat burada da aslında mücadeleleri yerine getirip hikayede ilerlemenizin ardından yeni haritalar ve yeni platformlar açılması ile yeni haritayı keşfetme isteği oyuncuda uyanıyor. Bu da aslında bizleri tekrara düşmekten bir nebze de olsa kurtarıyor bence. Dilerseniz sizlere biraz da oyunun hikayesinden bahsedeyim. Bu şekilde kuru kuru konuşunca kafanızda bazı şeylerin tam olarak oturmamış olabileceğini tahmin edebiliyorum. Oyunun hikayesini dinledikten sonra daha iyi oturacağına eminim bazı şeylerin. Bu arada bir Sonic oyunundan beklenmeyecek türde iyi bir hikayesi var diyebilirim. Bilgisayardan oynayacak ve İngilizcesi pek iyi olmayan oyuncular için Türkçe yama kullanmalarını kesinlikle öneririm. Şimdi dilerseniz hikayemize geçelim.
Şimdi bir düşünün. Sonic ve arkadaşları Tails, Amy ve Knuckles, Starfall Adaları adı verilen gizemli bir takım adaya doğru yola çıkıyorlar. Amaçları kayıp kaos zümrütlerini bulmak. Ancak işler hiç de planlandığı gibi gitmiyor. Yolculukları sırasında bir portal açılıyor ve kahramanlarımız ayrı düşüyor. Sonic kendisini siber uzay adı verilen gerçeklik ile sanal dünyanın arasında bir yerde buluyor. Garip renkli ve karmaşık bir boyut bu. Neyse ki Sonic bu tuhaf dünyadan bir şekilde kurtulmayı başarıyor ve Starfall adalarının ana adalarından birine ayak basıyor. Ama her şey çok garip. Adalar devasa, karanlık ve bir o kadar da yalnız görünüyor. Hemen fark ediyoruz ki bu yer sadece gizemlerle değil, aynı zamanda geçmişin yankılarıyla dolu. Amy, Tails ve Knuckles da siber uzayda sıkışmış durumda. Sonic'in görevi arkadaşlarını kurtarmak ve kaos zümrütlerini bulmak. Ama bu o kadar da kolay bir iş değil. Çünkü adada Sage adında gizemli bir yapay zeka ve onun kontrol ettiği devasa titanlar var. Sage, Sonic'e sürekli uyarılar yapıyor. Bu işlere bulaşma. Burası senin anlayamayacağın kadar tehlikeli. Ama Sonic bu. Uyarılar umurunda mı? Tabii ki hayır. O, arkadaşları kurtarmak için her şeyi yapar. Yolculuğunda Sonic, Starfall adalarının kadim halkı olan Kokolarla karşılaşıyor. Kokolar küçük, taş benzeri yaratıklar. Ama bir ruh taşıdıkları çok belli. Onların hikayelerini dinledikçe bu adaların geçmişi hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. Starfall adaları bir zamanlar ileri bir uygarlık tarafından yönetiliyordu. Bu uygarlığın ismi Kadimler. Gizemli bir şekilde yok olmuş Kadimler, kaos zümrütlerini kullanarak güçlü bir enerjiye hükmetmiş ama bu güç onların sonunu getirmişti. Sonic'in hikayesini derinleştiren bir diğer şey de Sage. İlk başta Sage sadece bir düşman gibi görünüyor. Ama ilerledikçe onun duyguları ve amaçları da ortaya çıkıyor. Sage, Eggman tarafından yaratılmış bir yapay zeka. Ama onun Eggman'e olan bağlılığı, Sonic'e olan bakış açısını da karmaşık bir hale getiriyor. Sage'in amacı gerçekten kötü mü? Yoksa bu sadece onun programlanmasının bir sonucu mu? Ve tabii ki dev titanlar var. Sonic her bir titanı alt etmek zorunda. Çünkü onlar adaların sırlarını koruyan gardiyanlar. Bu dev yaratıklarla savaşlar hikayenin en büyük dönüm noktalarından biri. Ama bu savaşlar sadece bir güç mücadelesi değil. Sonic her bir savaştan sonra adaların tarihine dair daha fazla bilgi ediniyor. Hikaye boyunca Sonic sadece arkadaşlarını kurtarmak için değil, aynı zamanda Starfall adalarının gizemlerini çözmek ve kadimlerin kaderine bir ışık tutmak için mücadele ediyor. Sonic'in her hareketi, her zaferi ve her kaybı bu adaların geçmişini ve geleceğini şekillendiriyor. Sage adaların sırlarını korumaya çalışırken Sonic onun kalbindeki çatışmayı çözmeye çalışıyor.
Peki ya Sonic hem arkadaşlarını kurtarıp hem de Starfall adalarının kaderini değiştirebilecek mi? İşte bu hikaye sadece bir macera değil, aynı zamanda arkadaşlık, fedakarlık ve gizem dolu bir yolculuk. Evet arkadaşlar, hikayemizi bu şekilde özetleyebiliriz. Bu videodaki tüm görüşlerimin diğer tüm videolarımda olduğu gibi tamamen subjektif, yani öznel görüşlerim olduğunu da söylemem gerek. Birçoğunuzun ilgisini çekmeyecek bir oyun olsa dahi ben oynarken aşırı keyif aldım ve açıkçası bu kadar zevk almayı asla beklemiyordum. Bu sebeple eğer platform oyunlarını veya Sonic oyunlarını seviyorsanız kesinlikle Sonic Frontiers'a bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle benim gibi iş hayatının yorgunluğu ve yoğunluğu sebebiyle aşırı yavaş akan hikayeli oyunlara kafa yormak ya da online oyunlarda rekabet içerisinde olmak istemiyorsanız Sonic Frontiers tam aradığınız oyun diyebilirim. Açık dünyada gezin, keşif yapın, becerilerinizi geliştirin, yetenek ağacını açın, platform bölümlerinde doğru zamanda doğru tuşa basın. Bu tarz kafa yormayan mekaniklerle oyun oynamayı ne kadar özlediğimi size anlatamam. Bu sebeple bu oyun bana adeta ilaç gibi geldi diyebilirim. Daha önce belirttiğim gibi benim bu oyuna puanım on üzerinden sekiz. Çok daha iyi yapılabilecek şeyler kesinlikle vardı. Bunlardan biri yetenek ağacındaki komboların birbirinden çok alakasız olması bence. Örnek vermek gerekirse siz beşinci yeteneğinizi açtığınızda o yeteneğiniz o kadar güçlü oluyor ki oyun boyunca başka hiçbir yeteneğinizi bir daha kullanmıyorsunuz. Bu tarz yeteneklerin güç dengesi açısından daha dikkatli tasarlanması çeşitlilik açısından çok daha iyi olabilirdi. Veya bu yetenekler birbirleriyle daha iyi kombine olabilen ve combo yapmaya daha uygun yetenekler olsaydı bence oyun daha başarılı bir hale gelebilirdi. Daha iyi yapılabileceğini düşündüğüm bir diğer husus ise oyunun açık dünyası. beş farklı harita yerine tek bir harita içinde farklı farklı biyomlar olsaydı çok daha keyifli bir deneyim sunabilirdi bence. Açık dünya sürekli müzik, hafıza parçaları ve bulmacalarla dolu olmasına rağmen daha canlı ve dolu bir yapıya sahip olsaydı yapmak istediği açık dünya hissiyatını oyuncuya çok daha iyi yansıtabilirdi. Bu durum oynanışı da olumlu anlamda bence etkileyebilirdi. Sonic Frontiers çok büyük bir potansiyele sahipti ve bence bu potansiyel kesinlikle daha iyi değerlendirilebilirdi. Ancak şu an oynadığım hali bile beni fazlasıyla mutlu etti. Bu yüzden gönül rahatlığıyla sizlere de bir şans vermenizi önerebilirim. Şu an izlediğiniz video benim ilk uzun oyun inceleme videomdu. Hatalarım ve eksiklerim varsa lütfen affola. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İncelememi istediğiniz oyunlar varsa da lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.